YouTube'un Dert Dinleyen kanalına hoş geldiniz. Ben bildiğiniz gibi Selin Karacehennem, evlilik ilişki terapistiyim.
Evliliği bitiren hatalar nelerdir?
Hangisini sayayım? Bağırmak, kızmak, küfretmek, vurmak, hem kadın hem erkek için söylüyorum. Eşyaları kırmak, ihanet, başkalarının yanında küçük düşürmek, karısını tutacağına karşı tarafı tutmak, bunlar da çok zor geliyor. Tabii ki en önemlisi cinsellik eksikliği, yapmamak, reddetmek, aşağılamak ya da bunlara kızıp başka şekillere bürünmek, içki içmek devamlı. Ama ihanet en başta geliyor, içki sonra. Kadını hiç aramadan, sormadan evde bırakıp bir yerlere gitmek. Bunların hepsi, hepsi, hepsi. Ama en önemlisi cinsellik, ihanet, dövmek diye alacağız. Ne yazık ki kendinizi dövdürtüyorsunuz, hanımlara söylüyorum. Haklı da olsanız her şeyi yapıyorsunuz ama karşınızda sesiyle, fiziğiyle sizden çok daha güçlü görünen bir kişi var. Ve sizin kadar anlayışlı, empati yapabilen bir kişi değil. Ona direkt olarak sen bana ihanet ediyorsun, sen şöylesin, sen böylesin, sen böylesin dedin mi karşı taraf hemen işi alıyor, en sona götürüyor. Dövmeye, bağırmaya, kızmaya, küfretmeye, aşağılamaya başlıyor. Hele başkalarının yanında yapılanlar, insan hiç affetmiyor bunu. Katiyetle affetmiyor. Karşı tarafı tutmalar, acayip şakalar yapmalar, daha bunun gibi bir sürü şey.
Yatak ayırma, banyoya telefonla gitme gibi daha fark edemediğimiz hangi davranışlar evlilikte tehlike çanlarının çaldığını gösterir?
Bir kere asık surat her iki tarafında. Konuşmayı istememek, terslemek, her lafa bir lafla cevap vermek. Şunu yapalım mı? Görmüyor musun? Anlamıyor musun? Ne soruyorsun? Filan gibi laflar. Her şeyde kabahati size bulmak. Gelir gelmez erkeğin internete girmesi, karısını cevap vermemesi ya da onu terslemesi, televizyon veyahut veyahut hiçbir şey yapmasa uyuyor böyle. Ne, ne yapmak istiyor? Senden uzak durayım, seni dinlemeyeyim, senden kaçış yolu bu. Bunların hepsi birer araz. Ama biz bunları normal erkek davranışları yahut işte bugün canım buna sıkılmış da ondan yapıyormuş ya da benim kocam böyle ne yapayım filan. Ama bu işin sonunun nereye gittiğini bilseniz daha başlarda hemen görür, bir çare aramak için evlilik terapistine gelirsiniz. Evlilik terapisti sizin kurtarıcınızdır. Evliliğinizi kurtarmak, sizi kurtarmak, sizin ve eşinizin de tabii hayatını düzeltmek, güzelleştirmek, mümkünse ilk evlendiğiniz günkü kadar mutlu, güzel bir yuvaya sahip olmanızı sağlıyoruz. Tabii ki yatak ayırmak ya da yatağa yatar yatmaz arkasını dönmek. Yahut da kadın kocasının yanına ben gideyim bari o gelmiyor diyor. Kadını itiyor, onu kabul etmiyor, istemiyor. Uykum var diyor ya da bir şey buluyor, kokuyorsun diyor, Neler neler. Yani o kadar çok araz var ki sizi mutsuz eden her şey bu evliliğin başlangıcında dahi olsa kötüye gittiğini gösteriyor.
Genelde evli olup evliliğinde sorun yaşayanlar size ulaşıyor. Keşke evlilikle ilgili daha önce bilseydim denilen altın kurallar var mı?
Yazıyor zaten hangi hareketler, hangi davranışlar gördüğünüz zaman aman bununla evlenmeyeyim diye demenize. Hangi davranışlar artıdır, hangileri eksidir, adamın ya da kadının karakteri nasıldır, hepsini gösterir. Yani davranışlar, sözler, alaka, kafede oturuyorsunuz, her gecene bakmak, hele hele arkasını dönüp arkasından bakmak. Bunların hepsi ne gösteriyor biliyor musunuz? Ben bu evliliği bu kişiyle yapmamalıyımı gösteriyor. Çünkü şimdi yapan ileride evlenince o elini kolunu sallaya sallaya yapar. Ayrıca kabalık, kötü laflar, karşısındakine ters davranmak, ilgi, alaka, sevgi göstermemek. Bütün bu hareketleri yaparken de hep kendini haklı bulmak, hep onun dediği olsun istemek. Bunların hepsi ha, geçer, boş ver, içki içiyor canım, sosyal içici, oyun oynuyor, boş vakit geçiriyor o evlendiğimiz zaman, yapmayacaktır. Hayır, bunu şimdi yapan misliyle yapacaktır. Yani keşke bunun bir okulu olsa yahut da nasıl araba kullanmaya ehil olmayanlara vermiyorlar. Onun gibi böyle bir evliliğe hazırlık sınıfı olsa. Sevmeden sakın evlenmeyin. Yalnızca hoşlanarak evlenirseniz evlilik hayatının güncelliği içinde bu yok olabilir. Sevgidir onu sımsıkı tutan. Karşılıklı ikiniz de aynı şekilde seveceksiniz. Ben seviyorum, o da beni sever. Ya da ben onun beni sevmesini beğendim Selin Hanım. Ne demek o ya? Sen beğenmedin mi? E işte baştan o kadar değildi ama olur veya olmaz. Baştan sağlam tutun. Sevdiğiniz ve sevildiğiniz kişiyle evlenin. Bu böyle görücü usulüyle de öyle illa yanınızda birileri olarak kalkıp da oraya buraya gezerek hiç konuşmadan evlilik yapmayın. dört beş ay tanıyacaksınız. Nişanlılık sırasında da öyle. Mutlaka tanıyın. Zevkleriniz, keyifleriniz, istikbal için, ilerisi için beklentileriniz, davranışlarınız, huylarınız, yemek tadınız, ev döşeme konusundaki görüşleriniz, sevdiğiniz renkler, tuttuğunuz kulüpler, en azından yüzde yetmişinin sekseninde aynıysanız evlenin. Değilseniz boş ver ya, bunlar önemli değil demeyin. Temizlik anlayışınız, derli toplu musunuz değil misiniz, kullandığınız kokular, vücut davranışlarınız, hareketleriniz, kokularınız, hepsini hepsini bir vesileyle bir yere eve geldikçe yazın. Şurasını beğenmedim, şu konuşması hoşuma gitmedi, şöyle davranması hiç hoş değildi gibi gibi gibi. Bunlar dediğim gibi hoşlandığınız, beğendiğiniz, uyuştuğunuz kısımlar yüzde yetmiş seksen ise evlenebilirsiniz. Gerisinde de anlaşamadığınız konulara Ya hiç dokunmayacaksınız yahut da dokunuyorsanız ortayı bulacaksınız. En baştan, aa bunun gibi ne zevksizsin ya, bu bununla giyilir mi ya da bu program seyredilir mi ayol, bu en basit en aşağılık filmlerden biri filan gibi. E ben beğeniyorum, sen aşağılık dedikçe, beğenmedikçe, kızdıkça bunları bana da yapmış oluyorsun. Bu durumlarda hiçbir şey söylemeyin. Dediğim gibi ayrı ayrı şeyler seyredin. Müzikleriniz uymuyorsa ikinizin de hoşlanabileceği müzik beraberken dinleyin. Karşı tarafa sen arabesk dinliyorsun, sen opera dinliyorsun diye aşağılayıcı laflar etmeyin. Demeye çalıştığım ortayı bulun muhakkak. Benim YouTube kanalıma yorum yapın, suallerinizi sormaya devam edin, paylaşmaya devam edin. Üye olmayı da unutmayın.